Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yakın arkadaşımın düğününe hazırlanacağız. Böyle geri dönüp baktığımda böyle güzel bir video kalsın istedim. Arkadaşım da videolarımı izlemeyi çok sevdiği için hatıra bırakmak istedim ona da. Umarım onun da hoşuna gider. Aynı zamanda sizlerin de hoşuna gider. yedide falan hazır olmam gerekiyor. yedide çünkü buradan çıkacağız. Yol bir yarım saat kadar falan sürüyor. Saat dördü yirmi beş geçiyor. O yüzden hemencik hazırlanmam lazım. Şimdi saçlarımı yapacağım. Öncelikle şunu süreceğim. Saçımı düzleştireceğim için şöyle göstereyim size de. Bu hem saçı besliyor hem de ısı koruyucu olarak geçiyor. Almanızı tavsiye ederim. Yves Rocher'in ürünü. Keşke reklam olsa ama değil. Şöyle size de öneriyorum işte memnun kaldığım için. Ayırıyorum ortadan saçımı. Şöyle. Sonra iki fıs fıs buna, iki fıs fıs da bu tarafa şey yapıyorum. Bana yeterli oluyor yani. Elimde şöyle yapıyorum. Şöyle her tarafını yediriyorum. Şimdi evet, ısı koruyucumuzu da sürdük. Nasıl bir şey yapacağım biliyor musunuz? Bakın. Şu önlerimi şöyle ayıracağım. Böyle. Bunları hiç ellemeyeceğim. Düzleştirmeyeceğim hatta. Eğer kötü olursa en son düzleştiririm. Şöyle ayıracağım. Buradan düzleştirdiğim saçımı böyle şöyle alt taraftan ya da orta taraftan toplayacağım. Böyle olacak yani saçım. Sonunda burayı bitirdim. Vallahi piştim. Yaz gelmiş galiba. Çok sıcak bastı bu tarafı yaparken. Şimdi bu tarafa geçiyorum. İnşallah Yalan Dünya'nın sesi fazla gelmiyordur. Yalan Dünya açık, onu izliyorum. Bu ara bayağı bir Avrupa Yakası, bir Yalan Dünya döndürüp döndürüp <laughs> onları izliyorum. Yemin ederim düzgün dizi yok cidden izleyecek. Ama bunları çok seviyorum zaten. Döndürüp döndürüp ikisini izliyorum. Neyse burayı da yapacağım. Tamam. Şimdi şu ikisini öne aldım. Bunları ellemedim. Görünümünden memnunum. Eğer topuz <laughs> yaptığımda güzel gözükmezse onları da bir kıvıracağım, bir şeyler yapacağım artık. Saçımı topuz yapmaya başlıyorum. Böyle düz bir topuz yapıverdim, göstereyim size de. Şöyle bir topuz yaptım. Şimdi buralardan böyle sprey sıkıp sıkılaştıracağım iyicene.
Şöyle yanlarımı taradım ama ay pek olmadı sanki, böyle daha da yapışsın istiyorum. Oha, gözüme geldi. Ay ben şimdi ne yaptığımı anlatayım size. Bayağı bir <laughs> uğraştım ettim. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Ben saçımı yeniden açtım. Sonra güzelce bir bu spreyle böyle fıs fıs her tarafına sürdüm. Sonra saçımı iki tane tokayla topladım. Şöyle bir tane bununla topladım. Bir tane de bununla topladım böyle güzelce sıkı sıkı. Sonra şu paravanalarla hepsini sıkıştırdım saçımı. İnşallah güzel olmuştur. Bir tane böyle diken gibi bir şey çıkmış. Bir onu yerine sokacağım. Son kez gösteriyorum artık. Bir daha açmayacağım saçımı. Şurada görüyorsunuzdur. Böyle bir şey çıkıntı var. Onun dışında saçım gayet güzel oldu bence. Bu kadar da yeter yani. Daha ne yapayım? Şu alt taraflarına bir de sprey sıkacağım. Oraları bir aşağı düştü etti. Bir annemi çağırayım bakalım. Fikir alayım bir. Olmuş mu saçım? Anne! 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 Bak bakalım güzel olmuş mu? Önden güzel duruyor. Bir de arkadan bak anne.
Olmuş.
Olmuş değil mi? Tamam, makyaja geçiyoruz o zaman. Şimdi makyaja geçiyoruz. Birazcık yüzümün parlaklığını arttırdım ki beni <laughs> doğru düzgün görebilin diye. Şu Beaulis'in far paletindeki buradaki renginden uygulayacağım. Simli gibi bir yapısı var. Gözümün alt kısmına onu uyguluyorum. Hafif parlaklık versin diye. Ay çok güzel oldu. Şimdi rimelimi süreceğim. Aynı şekilde yine bunu kullanacağım. Çok küçük ama büyük aynam var. Buradan da göremiyorum. Gözüm o kadar çok numarası nasıl diyeyim büyük ki yani. O yüzden gözüm görmüyor şu tarafı bile. <laughs> Çok az bir mesafe ama. Oh şükür bitti. Bitti. Şimdi üst taraftakileri sileceğim. Onu da nasıl siliyorum biliyor musunuz? Temizleme suyum olsun falan filan onlar yok. Ben de ne yapıyorum böyle bir durum olduğunda, buralarıma işte rimel falan bulaştığında vazelinim var. Vazelinimizi böyle pamuğa buluyoruz. Sonrasında da bunu siliyoruz ve kolayca geçiyor. Şimdi göstereceğim size de. Bakın geçti bu taraftaki. Şimdi şurada var. Bu yukarıda görüyorsunuz değil mi? Bir de onu temizleyeceğim bununla.
Evet, bitti. Bakın. Ay vallahi sana, size, sana diyorum. <laughs> Ay, sen de konuşuyorum. Size söyleyeyim bakın. Rimel olarak da yine Beaulis'in rimelini kullandım. Flormar'ın bir tane rimeli var. Dış rengi mor. O kadar güzel ki onun yapısı da, ona da bayılıyorum. Bu da çok güzel. O bittiği için şu an bunu kullanıyorum. O yüzden bunu tavsiye ederim size. Alın yani. Aşırı güzel. Bakın kirpiklerim nasıl yaptı. Şöyle bir renk rujum var. Acaba bunu yanaklarıma böyle hafif dokundursam ve alan mı yapsam bir deneyelim. Şöyle iki tane. Şuraya birazcık daha. Ay çok tatlış oldum. Biraz da burnuma sürelim. Böyle çok az bir şey. Oldu değil mi? Ne kadar güzel oldu yanaklarım. İnanamıyorum. Bakın. Çok hoş duruyor şu an. Ay iyi ki yapmışım böyle bir şey o zaman. Şuraları dağıtalım. Tamam. Ay. Bunun kokusu o kadar güzel ki. Ay. <laughs> O şey kız var ya. Ona döndüm. Bu rujum da niye netlemiyor bilmiyorum. Şöyle bir rengi var işte. Göstereyim size. Aşırı güzel, tatlı, doğal böyle. Şimdi aha, bitti. Makyajım bu kadar. Size sadece giyinip bir de o şekilde çekeceğim. Ve makyajım bitti. Şöyle göstereyim. Kaşımızı taramadık. Bir de kaşımızı tarayalım. Şuradan bakarak tarayabilirim bence. Ben böyle yapmayı çok seviyorum kaşımı. Saçımdan dolayı yapamadım. Tamam. Bakayım kendime. Ay çok güzel oldum. Şimdi elbisemi giyip geliyorum. Ay bakın böyle oldum. Arkası böyle. Şu hafif şöyle yırtmacı var. Ayakkabılarım da böyle. Bir de tırnaklarımı şöyle cila sürdüm. Şöyle bir takı taktım. Bununla beraber çok hoş durdu bence. Evet. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bir de eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve aynı zamanda görüşlerinizi belirtmeyi, yani yorum yapmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.